Türkiye'de belediye başkanlarına karşı yapılan müdahale, gözaltılar, özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'ne karşı yapılan müdahaleler, baskılar.
Biraz daha sesli.
Ha, bir de yereldeki sorunlarımız, <clears throat> yereldeki sorunlar var. Arkadaşlar işte hatta demin bir gazeteci arkadaş da sordu. Niye son günlerde yerel konularla ilgili çok fazla açıklama yapılmıyor dendi. Aslında tabii birazcık Türkiye'nin genel gündemiyle ilgili bir sorun. Cumhuriyet Halk Partisi Rize İl Örgütü Türkiye'nin genel gündeminden de bağımsız olma şansına sahip değil. Ülkede şu an en önemli konu bence demokrasi sorunu, adalet sorunu, hak sorunu, hukuk sorunu. Bunları çözdüğümüz zaman hem çay üreticisinde sorunu çözeriz, emeklinin de sorunu çözeriz, gençlerin de sorununu çözeriz. Çünkü insanların en önemli şey bir adaletli bir sistemde, hukukun eşit olarak dağıtıldığı bir ülkede, demokrasinin olduğu bir ülkede yaşamalarını sağlamak. Onun için Türkiye'nin genelinde yapılan bir demokrasi mücadelesinin içerisinde olmak da Cumhuriyet Halk Partisi Rize İl Örgütü'nün en büyük görevlerinden bir tanesi. Bu amaçla dayanışma amaçlı olarak Türkiye'nin birçok yerinde yapılan duruşmalara, basın açıklamalara, mitinglerine katılıyoruz. Rize'yi orada da temsiliyetini sağlıyoruz. Ayrıca bu tür ilişkilerin, çünkü Rizeliler Türkiye'nin her yerinde yaşayan insanlar. Türkiye'nin neresine gidersek gidelim Rizeli dostlarımız, arkadaşlarımız var. Onlarla da kontak kuruyoruz. Onların da e, görüşmelerimizi sürdürüyoruz. Bir dayanışmayı hep birlikte örüyoruz. Yerel konulara gelince, şimdi çayla ilgili olarak ben bakıyorum Eskişehir'e. Bundan üç sene önce söylemiş olduğum şey aynı. dört sene önce söylemiş olduğum şey aynı. Tarihini değiştirip yayınlasa gene aynı şeyleri söylüyor. Çünkü sorunlar çözülmüyor. Rize'nin genel işte o yolunun sorunları var, lojistik alanla ilgili olan sorunlar var, havaalanıyla ilgili olan sorunlar var. Aslında sorunlar da hemen hemen aynı. Rize'de yıllardan beri söylemiş olduğumuz Rize'nin bir vizyonerliği eksik. Yani geleceğe dönük nasıl bir Rize kenti istiyoruz? Bunun planlaması bir türlü yapılmıyor. Var olanı yapıyorsun, yıkıyorsun. Şu viyadük yapılırken bu buradan yapılmasın dendik, eleştiriler. Şimdi bunu buradan kaldıralım deniyor. Emniyet müdürlüğünü yapıyorsun, o yeri tutmadı, doğru değil diyorlar. Valilik binası orada olmaz, yüz metre buraya alalım deniyor. Yani var olan kendi içinde bir dönüşüm yaşanıyor. Bunu Rize'yi ileriye götürecek olan bir şey değil. Rize'yi ileriye götürecek bir vizyonerliğin, bir gelecek programlamasının yapılması gerekiyor. Rize yirmi beş yıl sonra nasıl bir Rize, elli yıl sonra nasıl bir Rize, yüz yıl sonra nasıl bir Rize? Biz bunları oturup konuşalım dediğimiz zaman bunların hiçbirine karşılık bulunmuyor. Elbette ki burada e, Kamulaştırmayla ilgili sorunlar var, ulaşımla ilgili sorunlar var, trafikle ilgili sorunlar var. Bunlar şu anki günlük sorunlar ama Rize'nin bence geleceğe dönük sorunlarının da artık konuşulması gerekiyor. Rize Belediye Başkanı'nın, Rize Ticaret Odası'nın ya da diğer kurumların oturup sadece kendi aralarından yapmış oldukları fikir tartışmalarını bırakıp Rize'deki tüm unsurların içinde olduğu bir toplantının düzenlenmesi gerekiyor. Rize'de sadece iktidardaki insanların Rize'ye bir bakışı yok. Bizim de bir bakışımız var. Ticaret Odası Başkanları açıklamıyorlar. Rize'nin uçak sefer sayısını arttırın. E arttırın doğru ama sorun bu mu? Bakın Trabzon'dan Çin'e uçak, havalimanı, uçaklar inip kalkacak. Ya vizyonerlik budur. Yoksa Rize'nin uçak sayısını yazın iki arttırmışsın, kışın bir azaltmışsın da sorun mu çözülecek? Yani bu Rize'ye bir katkı mı olacak? Elbette ki insanlar daha çabuk gelip giderler ama sorun başka bir şey. Siz lojistik limanı yapıyorsunuz. Bu lojistik limanı neyle besleyeceksiniz? Bunları konuşan kimse var mı? Tren yolu ki bunların hepsini biz söylediğimiz için bir daha burada bir kez daha tekrar ediyoruz. Ovit'i yaptınız. Ovit'in yolunun bağlantı yolları da sıkıntı var. Daha onlar tamamlanmamış. Ovit yolunun bir eğim sorunu var. Bunu kamyoncular söylüyorlar. Büyük araçların inmesiyle ilgili olarak sıkıntı yaşanıyor. Hatta bir tır kamyonu çarptı, bir çay yüklü tır kamyonu çarptı biliyorsunuz. Yaşandı. Hiçbir şey, sorunları gerçekten özüne inip oturup konuşma olayı yok. Biz bunların hepsini söylüyoruz. Buradan bir kez daha söylüyoruz. Biz Rize Cumhuriyet Halk Partisi İl, İl Başkanı, elbette ki Rize'nin günlük sorunları var. Onlar da konuşulur. Ama Rize'nin geleceğe dönük olan konularını konuşalım. Rize'yi nereye taşıyacağız? Bir Rizelilik kimliğini nasıl oluşturacağız? Rizelilik kimliği sadece Rize merkezde oturan insanlara özgü bir şey değil ki. İkizdere'deki insan içinde geçerli, Fındık'taki oturan insan içinde geçerli. on iki ilçeyi hepsini içine alan bir bütünlük içerisinde bir Rizelilik kimliğini oluşturalım hep beraber. Rize sporu bu kimliğin oluşturulması için öncü oluşturalım. Yani bu tür şeylerle besleyelim bu olayları. Onun için e, tartışmalar bence biraz daha farklı yerlere çekmemiz gerekiyor. Buradan da çağrı yapıyoruz. Biliyorsun bir sürü Rize'nin kalkınmasıyla, geliştirmesiyle ilgili toplantılar yapıyorlar. İşte iktidar partisi, sivil toplum örgütleri. Ya bu toplantılara bizleri de çağırın. Bizler de gelelim kendi fikrimizi, düşüncemizi, Rize ile ilgili olan şeyleri sadece dışarıdan eleştirmeyelim. Yani trafik sorunu çözün, şunu sorun değil de nasıl çözeceğimizi ortaya koyalım. Rize turizmle gelişecek diyorlar. E nasıl gelişeceği belli değil. İnsanlara binlerce bungalov yapmasına izin verdiniz. İnsanlar e, borçlandılar, kredi çektiler, onu sattılar, bunu sattılar, tesis yaptılar. Hadi biz bunları yıkacağız.
Şimdi Ayder, e, Ardeşen, Ayder yolu, Çamlıhemşin yolu üzerine yeni bir hat inşa edeceksin. E, orada bir sürü yapılaşma var. Bu yolun oradan geçeceği, nereden baksan on beş yirmi yıllık bir hikaye. Yani oradan bir yol geçeceği. E siz bu süre zarfında orada bir sürü insanın yapılaşmasına yola izin verdiniz. E şimdi diyeceksiniz hadi hadi burayı kaldırın. Yani bu mudur yani Rize'ye yatırım? Rize'nin gelişmesini böyle mi sağlanacak? Pileki mağarası var. Rize'nin başka kendi güzel şeyleri var. Yani bunları geliştirecek hiçbir proje yok. Ve biz bunları da yıllardan beri de söylüyoruz. Ben artık aynı şeyleri tekrar etmekten de yoruldum. Hep aynı şeyleri mi tekrar edeceğiz?